Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çok sorulan sorulardan birisi ise 2021 MSÜ sınavları başvuruları ne zaman başlayacak diyen arkadaşlarımız var. Evet, işte o soruya cevapları şimdi vereceğiz arkadaşlar. Önce 2020 MSÜ sınavı başvuru tarihlerine bakalım arkadaşlar. 2020 MSÜ sınav başvuru tarihleri ise 7 Ocak ile 10 Şubat arasında yapılmış arkadaşlar. Sınav tarihi 29 Mart'ta. Sınav saati süresi biliyorsunuz 135 dakika arkadaşlar. Sınav ücreti 100 TL'ymiş. Geç başvuru günü de var arkadaşlar MSÜ sınavı için. Onda ise 25 Şubat'ta aynı gün içinde hem başvuru hem de ücreti ödemek zorundasınız arkadaşlar. Geç başvuru günü sınav ücreti ise 150 TL olarak belirlenmiş arkadaşlar. Şimdi ise 2021 MSÜ sınavı başvuruları ne zaman başlayacak sorusuna gelelim arkadaşlar. Tahmini olarak 15-20 Ocak arasında başvurular başlayıp 15-20 Şubat arasında da başvurular bitecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir ay sürecek başvurular arkadaşlar. Sınav tarihi 1 ile 15 Nisan arasında olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle yine 29 Mart'ta da olma ihtimali var arkadaşlar. Sınav ücreti geçen senekiyle aynı kalacak arkadaşlar. Geç başvuru günü 20 ile 30 Şubat arasında olabiliyor arkadaşlar. Sadece bir gün geç başvuru için değerlendiriliyor. O gün içinde hem başvurunuzu hem de sınav ücretini ödemeniz lazım. Geç başvuru ücreti bildiğiniz üzere 150 TL arkadaşlar. Çünkü geç başvurduğunuzda MSÜ yani ÖSYM ceza olarak ücreti yüksek oluyor. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım.